12 Aralık Cuma. Evet, arılığımızdayız. Bir ufak bir kontrol yapıyoruz. Birazcık kek dokanıyoruz. Kekinin fondon. Bir arımız vardı bilirsiniz. Niğit'te Altış'taydı. Bu arada Mersin'deyiz. Söyledim bilmiyorum. Az bir duman diyelim. Hiç kalkmadı ama yani hafiften bir dumanı diyelim. Duman da maşallah ne çalışıyor. Kek bitmiş. Neyse. Dumanın dumanlı hali kalmamış. Şimdi ufak bakalım arada yavru var mı yok mu kontrol edelim. Şunu <laughs> Eylül'de mi ne örmüştü da hala duruyor. Bozmadım. Niye? Erkek gözü. Bunu damızlığa erkek yavru attırıyoruz. Orada kullanırız onu. Sonuçta büyük ihtimalle boştur. Dış tarafı, iç tarafında bal vardır. Arının prensibini hemen çözdüm ben. Aslında tam dediğim gibi bakın burası full ballı. Arkası boş olması lazım. Ha, arkada bal varmış ama az var. Çoğunluğu iç tarafa bal taşımışlar. Mevzu yavru var mı? Arı yok oldu. Arı önde çalışıyor. Hava deliğine yakın çekildiler. Şöyle bakalım. Yavru var mı diye kontrol edeceğim yakından. Polen stoğu başlamış ama yavru bu kısımda yok. Yok, burada yavru yok. Arka tarafı da boş. Şimdi arının rengi daha tam dönmemiş hepsi. Çoğunluğu sarıya dönmesi lazım bu arının. Bir çıta daha çekelim. Burada var mı yavru? Evet. Güzel yavrumuz var. Hatta yavrular çıkmaya başlamış. Görünüyor mu bilmiyorum. Heh, şu an kameranın önünde bir tane var. Yavru patlamaya başlamış. Ben bu arayı çünkü getirir buraya 23 24 oldu herhalde. 18'inde mi neydi bu arı ya? Öyle bir şey oldu herhalde. Aynı şekilde burada da o şekilde bir yavru var. Yanında açık bal var. Odaklı telefon. Yanında açık bal, yanında sırlı bal. Bu tarafı kapalı yavru. Çok güzel. Arı yavru atıyor. Onda sıkıntı yok. Ama kaç çıta atmış ona bakalım bir de. Dördüncü yavru. Dördüncü yavrusa üçüncü de yavrudur. Biraz kalkmaya mı başladılar? Şöyle bir çıta daha çekelim şuradan.
Evet, bu da yavrulu bir çıta. Yani cıvık bal. Bu tarafında lan drone gösteriyor mu, ben mi göremiyorum? Ha, görüyormuş, tamam. Güneş tam vurduğu için şu an görüşüm kısıtlanıyor. Evet, çok güzel. Arka tarafta aynı şekilde yavrulu. Ana arısına bakıyorum ama ana arısı gözükmüyor. Şu arasına, şu araları mum örüyorlar ya. Arı ölmesin diye uğraşıyoruz ama. Bir de ikiye bakacağım. Bire bakmaya gerek yok pek. Bir de büyük ihtimalle bir şey olacağını sanmıyorum. Bunda da yavru olması lazım. Bir de aynen bir bal. Ana da buradaymış. Şöyle güneşe de getirelim bir de. Bileğimden arı girdi. İşte ana arı burada. Gördüğünüz gibi. Burada yavru günlük var. Öyle yavru kapatma olayı yok burada. Anayı da görüyorsunuz. Zaten yer arıyor yavru atmaya. Bu tarafı ters tarafına bakalım. Burası da günlüklü. Arı bu çıta yeni geçmiş. İki kapalı, bir açık yavrusu var. 6 çıta arıdan 3 çıta yavru var diyelim. Tabi dolu dolu 3 çıta değil. 3 tane çıta yavruya başlamış. Ha, bu ne olur? İlerletir mi? İlerletebilir. Bilmiyoruz ne olacağını. Bunu zaman gösterecek. Ara ara tabi gene de bunun videosunu çekeceğiz, paylaşacağız. Nemle yeşil derler buna işte. Yeşil, mavi mi neyse. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.